Ama büyük kentlerde gelmeyin, orada kalın. Komünistler sadece küçük bölgelerde ya da bir yerde kalsın. Orada tarımın dışında bir şey çıkmasın, sesini çıkarmasın, kafasını kaldırmasın demek aslında bir haksızlık. O zaman İstanbul'u ya da Türkiye'de bin üç yüz seksen dokuza yakın belediye, yanlış hatırlamıyorsam öyle, belediyeden bir tane belediye sizin olsun, gerisine karışmayın demek gibi bir şeydir.
Kesinlikle katılıyorum.
Bu büyük bir engel. Ayrıca mesela büyük kent olmadığınız sürece hastane açamıyorsunuz, büyük kent olmadığı sürece okullar açamıyorsunuz, e, trafikle ilgili politikanız ortaya çıkmıyor, kıyı şeritleriyle ilgili politikanız ortaya çıkmıyor. Siyaset bütünlüklüdür. Bizim tarımsal üretim ya da dersin bölge, o bölgedeki bütün programımızın belki bütün programımızın yüzde yirmi yirmi beşidir. Biz daha yüzde yetmiş beşe yakın programımızı yapamadık. Biz iktidar perspektifiyle yürüdüğümüz bu yolda kıyı şeritlerini nasıl düzenledik? Evet, buraları yönetmeden nasıl yapabilirsiniz? Mesela Kadıköy'den açılmışken söyleyeyim o zaman. Kadıköy'e üç giriş var, bir buçuk çıkış var yani.
<laughs> Doğru.
Böyle sıkışmış bir kent olmaya başladı.
Kapalı.
Evet, alt tarafta marina ile bilmiyorum bir, bir yer kapatıldı. Sahil yolu bir gidiyor, sonra onu içeri giriyor. Yukarıdan tekrar Maltepe sınırına geldiğinde, Maltepe ilçesinin sınırına geldiğinden tekrar ya da Ataşehir sınırına geldiğinde tekrar sahil yolundan Kartal'a kadar, bilmiyorum Tuzla'ya kadar giden bir yol söz konusu. Peki burası kime peşkeş çekilmiş? Buradaki rant nerede okunuyor? Değil mi? Ee, Marmaray var. Ee, birinci köprü var.
Evet.
Hmm, ondan sonra ee, bir, iki, üçüncü, ikinci köprü var. Giriyor ama sonra sadece bir e, minibüs e, güzergahından çıkış var.
Güzergahı var. Evet.
Peki böyle bir kent yönetimi, böyle bir kentin trafik şeyi olabilir mi? E, biz bunların hepsini biliyoruz. Ya da dört katlı kentin en az birkaç tane ilçesinde ve şey mahallesinde yirmi kata kadar çıkan rant olabilir mi?
Evet.
Kadıköy'de. Bunu gördük. O dört katı olanlara dört tane yaşam alanı verdiler ama onlar aidatlarını ödeyemediği için hepsini satıp kaçmak zorunda kaldı oradan.